Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerine devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının sayılar denemelerinin çözümlerini yapıyoruz. Deneme on üçe geldik. Uyarı yapalım. Her deneme öncesi yaptığımız uyarı doğru, yanlış, boş, net ve çözerkenki tuttuğun süre ve analiz diyoruz. Vaktimizi harcamadan başlıyoruz. bir. Sıfırdan farklı bir rasyonel sayının işareti değiştirilip pay ve paydasının da yeri değiştirilirse, yani takla attırılırsa elde edilen yeni sayıya başlangıçtaki sayının karşıtı denir. Verilmiş. Bak, ikinin üçü yer değiştir, işaretini de değiştir. Eksiği de artı oldu gibi. A ve B birbirinin karşıtı olan rasyonel sayılar olmak üzere veriliyor. B eksi A nedir? Şimdi A B birbirinin karşıtıysa B'ye şöyle diyebilirim. B bölü birdir ya B. Karşıtı olan A da şudur. Hem bunun yer değiştirmişi bir bölü B hem de eksi, eksi halidir. Bunlar birbirinin karşıtıdır. O zaman ya da tam tersini de yapabilir. İşlem kolaylığı hiç fark etmeyecek. A mı? A bölü bir. Hem yer değiştirmişi hem de işaret değiştirmişi bunun B de bunun karşıtı olacak arkadaşlar. Tamam. Yani B yerine kapatıp kapatmayalım, şuraya yazalım. B yerine eksi bir bölü A yazabilirim. üç bölü A artı sekiz. Bunu buraya bunu buraya atarsak eksi sekiz eşittir payda eşittir dört bölü A. Eksi sekiz A dört. A buradan eksi dört bölü sekiz yani eksi bir bölü iki çıkar. A eksi bir bölü iki önünde eksi var, unutma. B'yi bulacağım. B de e, tamam. Zaten A, B A'nın karşıtıydı. Hem işaret değiştir hem takla at. iki. B de iki olacak. iki eksi eksi artı yapar. bir bölü iki beş bölü iki de aranılan fark değeridir. Bir Edirne. iki. Yeni nesil teknolojiyle üretilen bir roket uzaya fırlatıldığı andan itibaren saniyede altı kilometre yol almaktadır. Buna göre bu roket fırlatıldığı andan itibaren dokuz dakikada kaç metre yol alıyor? bir saniyede altı kilometre yani altı bin metre. altı çarpı bin de on üzeri üçtür. altı metre. altı bin metre. bir saniyede. Bunu altmış ile yani altı çarpı on ile yaparsam bir dakikada olanı bulurum. dokuz dakika. dokuz dakika diyor, özür dilerim. Aldığı yolu buluyoruz. Şimdi altı iki çarpı üçtür yazıyorum. Buradaki altıyı da iki çarpı üçtür yazıyorum. Buna da üç çarpı üç yazıyorum. Yorum yapıyorum sadece. on üzeri üç ile on üzeri bir çarptım on üzeri dört. bir, iki, üç, dört tane üçün çarpımı üç üzeri dört. iki kere iki dört. Yani ikinin karesi diye kalsın. Üslü sayı bilgimi ben zihnimde kurcalıyorum. Diyorum ki iki üslü sayı çarpılıyor. Üstler aynıysa tabanları çarparım. otuz, otuzun dördüncü kuvveti çarpı ikinin karesi. otuzun dördüncü kuvvetini otuzun karesinin karesi diye yazabilirim. Ve otuzun karesi, bak hızlanıyoruz, dokuz yüzdür. E yine kurala getirdim. İki üslü sayı çarpılıyorsa üstler aynı ise tabanları çarp, tek üst yaz. bin sekiz yüzün karesi aranılan cevap olur. iki Ceyhan.
üç. Aşağıda A, B, C gerçel sayıların değerleri verilmiştir. Buna göre hangisi tam sayıdır? Tek tek yazalım. Şimdi bu neydi arkadaşlar? B eşittir iki üzeri iki bölü altı. İçerideki bir bölü üçtü. Bir de üçüncü kuvveti. Bu bunu götürecek. Aha, B tam sayı çıktı. iki. C nedir? Bir şeyin eksi birinci kuvveti onun takla atmış halidir. bir bölü kök ikidir. Şimdi karışık gidelim. D diyelim mesela. B ile C'yi çarp. iki çarpı bir bölü kök iki eksi A'yı çıkar. A nedir? iki eksi kök iki. ikiyi kök ikiye böldüm mü kök ikidir. Eksi içeri dağıt. Eksi iki artı kök iki. iki kök iki eksi iki tam sayı mıdır? Değildir arkadaşlar. A eksi B diyor. A'dan B'yi çıkar. Neyine çarp? bir bölü kök iki ile çarp. Bu bunu götürecek. Eksi kök ikiyi birine çarptım. Eksi kök iki bölü kök iki. Bu bunu götürecek. Aha tam sayı çıktı. Ben de onu arıyordum zaten. üç Edirne. dört, altı, yedi, sekiz, dokuz sayılarından her biri aralarında işlem bulunan aşağıdaki kutulara her biri kutuda bir sayı olacak biçimde yazıldığında oluşan işlemin sonucu tek sayı olmaktadır. Tek, onu bilelim. Şöyle yazalım arkadaşlar. Tek. Buna göre oluşan işlemin sonucunun en küçük değeri. Şimdi bir defa bununla bunu çarptın tek. İsterse on milyon sayı çarpılsın. Sonuç tekse hepsi tektir. Yani bu tek olacak. Bu da tek. İki sayının toplamı tek ise biri tek, biri çift olacak. Farkı da tekse biri tek, biri çift olacak. İki tane çift, iki tane tek var. Çiftlerden biri buraya, biri buraya yazılacak. İşte fark ve toplam değeri. Farkta şu en küçük değer istiyorsun ya, negatif çıktığı görülüyor. Toplamda pozitif sayıların toplamında negatif olmaz. Bura negatif olacak. O zaman da en uzak değerleri mi seçsem? Bakalım. Mesela altı ile dokuzu versem. Eksi var. sekiz ile de yedi kaldı. sekiz artı yedi ne olur? on beş. Çarpı eksi üç. Eksi kırk beş daha küçük değerini bulamayacaksın zaten. dört Denizli. Şöyle biraz uzaklaşalım. beş. Aşağıda sayı doğrusunda verilen A, B, C noktaları ardışık tam sayılardır. E sağa doğru büyür. B yerine ben A artı bir değerim. C yerine de A artı iki diyebilirim. K sayısı gerçel sayısının A sayısına olan uzaklığı C sayısına olan uzaklığının yarısıdır. Buna göre K sayısının B sayısına olan uzaklığının alabileceği değerler. Şimdi K'nın A'ya olan uzaklığı, K'nın A'ya olan uzaklığı. Biz ne demiştik? X'in Y'ye olan uzaklığı diye formülize etmiştik. Eşitmiş K'nın C'ye, C neydi? A artı ikiye bak olan uzaklığının yarısına. Yarısını içler dışlardan buraya alıyorum. E, pozitif bir sayıyı mutlağın içine alabiliyordum. ikiyi içeri sokarım. iki K eksi iki A olur. Burada Şurayı da eksiyi de içeri dağıtalım. Eksi a eksi iki olsun, artık parantez kalmasın. İki mutlak değerli ifade birbirine eşitse düzeltelim çaktırmadan. Ee, ne diyorduk? Ya aynen geçerlidir eşitlik. Yani ikisi birbirine eşittir. Ee, iki a. Mutlakların içi birbirine eşittir. Ya da birisi hangisi olduğu fark etmez. Diğerinin eksilisine eşittir. Yani eksi a k artı a artı iki. Şimdi nasıl diyelim? Bunu buraya k olur. Bunu da buraya at. A eksi iki olur. Bu kalsın. Bunu buraya, bunu da buraya atarsak üç k eşittir üç a artı iki. K buradan düzenlemeleri yaparsan a artı iki bölü üç gelir. Şimdi dikkat et. K'nın B'ye olan uzaklığı nedir? K'nın B'ye yani ne demektir? A artı bire olan uzaklığı. K'yı A eksi iki kabul edersek bu uzaklık alabileceği değerleri soruyor zaten. Şu eksiği unutmayalım. A eksi iki eksi A eksi bir cırt cırt. Bu bunu götürecek. Eksi üç. Eksi üçün mutlağı da üç. Alabileceği bir değer üç. Diğerine bakıyorum. Gelirsem K'nın B'ye olan uzaklığı B zaten A artı bir'di. Bunu kabul edersek A artı iki bölü üç olursa A artı iki bölü üç eksi içeri dağıt. Eksi A eksi bir. Bu bunu götürecek. Bunları da eşitledim mi? Eksi bir bölü üçtür. Mutlağını aldım da bir bölü üçtür. Alabileceği diğer de bir bölü üç. Payda eşitleyelim. üç kere üç dokuz. bir daha on. on bölü üç aranılan cevap olur. Edirne. altı. X, Y, Z gerçel sayıları için falan falan bunlardan hangisi doğrudur? Bir defa burası negatif bir sayı. Sıfırdan küçük. Çift kuvvet pozitif olacağı için neyle çarpılsa negatif olur? Eksiyle. Yani x'in sıfırdan küçük olduğunu ben burada yakaladım. Şimdi geliyorum. Burası yani sıfır küçüktür x kareyi. Burası pozitif. X kare çift kuvvet olduğu için zaten pozitif. X'in kendisi negatif olsa da çift kuvvet pozitif. Neyle çarparsan pozitif olur? Pozitif. Y sıfırdan büyüktür. Bunu da bulduk mu baba? Bulduk. Üçüncüye geliyorum. sıfır küçüktür x, y, z dediği için buranın ben pozitif olduğunu biliyorum. X negatif, y pozitif. O zaman z de negatif olmalı ki üçünün çarpımı neye dönsün? Pozitifliğe dönsün. X pozitif, pardon y pozitif birer sayıdır diyor. Dediği doğru. X artı z negatiftir diyor. İkisi de negatif zaten. Toplamları da negatif olur. Doğru. Bu negatif midir? Şimdi dikkat et. X çarpı y. Zıt işaretler bu negatif. Z negatif. E, negatifle negatifin toplamı negatif. O da öyle diyor zaten. Üçünün de doğru olduğunu görüyorum. altı Edirne.
Aşağıdaki özdeş kağıtlardan M tanesinin ardışık her iki uzun kenarını yapıştırmak için şekil birdeki gibi üçer tane bant kullanılmıştır. N tanesinin ise ardışık her iki kısa kenarını yapıştırmak için şekil ikideki gibi birer bant parçası kullanılmıştır. Verilen iki şekilde kullanılan bant sayılarının toplamı tek olduğuna göre hangisi daima doğrudur? Şimdi bir defa dikkat et. Mesela üç tane bant olsaydı iki tane yapıştırma yeri vardı değil mi? O zaman uyanık ol. M tane, bak M tanesinin kaç tane yapıştırma yeri var? Bir eksiği kadar yapıştırma yeri olur. dört bandında üç tane gördüğün gibi. Bant sayısının bir eksiği kadar yapıştırma yeri olur. Her yapıştırma yerinde de üç tane bant var. Tamam. Güzel. Artı. Buradakileri de hesaplayalım ki düşün. iki bant bir tane pardon iki kağıt e, bir bantla yapıştırılır. üç kağıt iki bantla. Kağıt sayısının bir eksiği kadar da bant vardır. Ne tane kağıt var? N eksi bir tane bant var. Zaten burada tekli. Bu bütün bant sayısını verir. Bu tekmiş. Şimdi bunu içeri dağıt. üç M eksi üç artı n eksi bir eşittir tek. Düzenleyelim. üç M artı n eksi dört eşittir tek. Şimdi bu çift bir sayı. Neyden çifti çıkartırsam tek kalır? Tekten. Hemen geliyorum. Saniyeler içinde işlem alanı açıyorum kendime. Yani üç M artı n dediğim ifade tekmiş. M'yi tek kabul edersek üç M tekse n çift oluyor. M'yi çift alırsam üç çarpı çift çift. Çiftle neyi toplarsan tek olur? Tek. Yani M ile N zıt. Biri tekken biri çift, biri çiftken biri tek diyor. Şimdi hangisi her zaman doğru? N tek sayıysa M çifttir. N tek sayıysa N tekse M çifttir. Doğru. M artı N çift sayıdır diyor arkadaşlar. Hayır, tek ne çiftin toplamı tek, tek. Zaten burada da tek diyor. Doğru olan budur. Hangisinin doğru olduğunu görüyoruz? bir ve üç diyebiliyoruz. Allah Allah, ekran gitti. Olur öyle şeyler. Yedinci sorumuz arkadaşlar Adana. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. Bu kadar olmasa da. Ömer elindeki çubuğu uçlarında boşluk olmayan aralıklar eş aralıklarla ölçülmüş, ölçeklendirilmiş on santim uzunluğundaki bir cetvel yardımıyla ölçmek istiyor. Ömer çubuğun sol ucunu cetvelin sol kenarına hizaladığında çubuğun diğer ucu şekil birdeki gibi A sayısıyla, çubuğun sağ ucunu cetvelin sağ kenarına şekil ikideki gibi hizaladığında ise çubuğun diğer ucu B sayısına çakışmaktadır. A eksi B veriliyor. A, buna göre çubuğun boyu nedir? Şimdi sıfırdan A'ya kadar çubuğun boyu o zaman A. Burada da A'dır. Sıfırdan B'ye kadar B. O zaman A ile B'nin toplamı on santimlik cetvele eşittir. E, A eksi B dört virgül altı verilmiş buradaki bilgide. Taraf tarafa topla. Bu bunu götürecek. iki A eşittir on dört virgül altı. İki tarafı da ikiye böl yedi virgül üç. Neyi soruyor? Çubuğun boyu. A dedik. Jet hızıyla bulduk. yedi virgül üç. sekiz Denizli.
Yanaş baba. Biraz daha yanaş baba. Ömer birden sekize kadar olan sekiz sayıdan yedisini iki ile kalan da, geri kalan sayıyı da iki tanesini yani üç ile çarparak bulduğu sonuçların tamamını topluyor. Ömer'in bulduğu sayının sonucu yetmiş dokuz olduğuna göre hangi sayıyı üçle çarpmıştır? Şimdi dikkat et. Bütün sayıyı bir, iki nokta nokta sekiz sayının hepsini iki ile çarpsaydık. Yani toplamlarını da iki katına çıkarmak demektir. iki katı birden sekize kadar olan sayının. iki çarpı sekiz çarpı dokuz bölü ikiden yetmiş iki olacaktı. Şimdi dikkat et. Normalde yetmiş iki olacaktı. Hangi sayıyı üçe çarpmıştır? K sayısını. Şimdi onu bütün bu sekiz sayının içindeki bir tanesi burada diyelim K sayısı. Bunu iki ile çarpmayacak. Ben iki ile çarpmış gibi hesapladım. O zaman iki K'yı çıkaracağım ilk önce. Onu artık üç K'yla çarpacağım. O sonucu ekleyeceğim. Son sonuç yetmiş dokuz olacak. yetmiş iki artı K eşittir yetmiş dokuz. K yani üç ile çarpılan sayı yedi olarak bulunur. dokuz Edirne. <coughs> Özür dilerim. Devam. A B iki basamaklı doğal sayının birler ve onlar basamağında bulunan A B sayılarının farkının pozitif değeri. Pozitif demeyi, değeri demesi büyükten küçüğünü çıkaracağız. A B sayısının en sağına yazılarak bir sayı elde ediliyor üç basamaklı. Aynı işlem elde edilen üç basamaklı sayının birler ve onlar basamağındaki rakamlar için uygulanarak dört basamaklı sayı elde ediliyor. Devam devam elde edebilir yani. Mesela sana diyor ki üçten ikiye çıkardım bir mi? Yanına yaz. birden ikiye çıkardım mı bir mi? Yanına yaz. birden biri sıfır çıkardım mı yanına yaz. En son iki basamağa bakalım. Buna göre diyor. kırk dokuz sayısıyla üretilen altmış yedi basamaklı bir sayının rakamları toplamı. Başlayalım. kırk dokuz sayısı ikisi arasındaki fark beş. dokuzdan beş çıkar dört. beşten dört çıkar bir. dörtten bir çıkar üç. üçten bir çıkar iki. ikiden üç çıkar bir. birden iki çıkar bir. birden bir çıkar sıfır. sıfırdan bir bir. birden sıfır bir. birden bir sıfır. sıfırdan bir bir. birden sıfır bir. birden bir sıfır. sıfırdan bir gidiyor. Bak buraya kadar dikkat et. Bir düzen yok. Buradan sonra düzen geliyor bak. bir bir sıfır, bir bir sıfır, bir bir sıfır diye. Şurayı üçlü grup haline düşünelim. Hep tekrar ediyor. Şimdi bir grupta üç tane var. Yani burada yedi sayı var zaten. altmış yedi basamak diyor. Demek ki buradan buraya kadar artık şunu silelim. Mantığını anladığımız için oraya gerek yok. Kaç basamak var? altmış basamak. Her grupta üç basamak olduğuna göre şu gruptan yirmi tane var. Şimdi hepsinin basamaklarını topla istiyor. Zaten bir grubun basamakları toplamı bir bir sıfırdan iki. yirmi tane grup var. Ee, pardon. üç basamak yirmi. altmış, tamam ha. yirmi tane grup var. Bir grubun toplamı iki, toplam kırktır. Artı. Buranın toplamı ne? dört, dokuz daha on üç. on sekiz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi sekiz de buradan geliyor. Hepsinin toplamı altmış sekize ulaşıyor. Baba. Denizli.
Yakınlaşalım. İki tane üç basamaklı doğal sayı veriliyor. Bu sayıların toplamı dokuz ile çarpımı ise beşine bölünebilmektedir. Şimdi çarpımı ile beşine bölünebildiğine göre birinden bir beş kalanı gelecek. beşin katı olacak. En azından biri. E bu değil. O zaman bu olacak mecbur. O zaman bu beşin katı ise sonu sıfır veya beş olacak. A sıfır olamaz. Burada başa gelmiş. O zaman A'nın net değeri görülüyor. Sayılarımızı yazalım. A beş, A'yı beş bulmuştuk. Düzgün yazalım. beş B iki, B bir beş sayıları. Şimdi bunların toplamının dokuzuna bölünebilmesinin mantığını verelim. Mesela on dört yirmi iki sayıları. Bunların toplamı nedir? otuz altı. dokuzun katı mıdır? Evet. iki, dört, sekiz, dokuz. Genel toplamı da dokuzun katı olacak. Çünkü dokuzun katıyla olması dokuzuna bölünebilme rakamlar toplamına inceleniyor. Bu sayıların e, toplamı dokuzun katıyla bölünüyorsa rakamları toplamı da dokuzun katıyla bölünür. beş, yedi, sekiz, on üç artı iki B eşittir dokuzun katı. E, altı olabilir, yok beş olabilir. on üç, beş daha on sekiz, dokuzun katı ama iki B dediğim ifade çifttir. Olmaz. dokuz daha eklerim on dört olabilir. Başka bir değer yok. iki B on dört ise B diye aradığım değer de yedi olarak bulunur. on bir Denizli. on iki. A B C'de farklı rakamlardır. Sonra kaçırdık mı diye yan tarafa çaktırmadan bakalım arkadaşlar. Yok. Güzel. A B C'de birbirine farklı rakamlardır. A ve B asal sayılar olmak üzere. İki basamaklı A B sayısı asal değildir. İkisi de asal ama yan yana yazılınca asal değil. C D asal olmayan sayılar olmak üzere. C D iki basamaklı doğal sayısı da asaldır. Buna göre en büyük değeri tamam. Şimdi şöyle diyelim. A B asal sayıymış. Yani rakam ve bunlar. A ve B ikisi için de söylediğimizi varsayalım. Farklı olduğunu unutma. iki, üç, beş, yedi. Tamam. C D asal olmayanlar. Yani bir, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi A B sayısının en büyük değeri. A B asal olmayacak ama büyük olacak. A B rakamları bunlardan oluşuyor. En büyüğe yedi veririm. Sonra yetmiş beş veririm. Aha, en büyük değeri. Güzel çıktı. En büyük iki rakamı kullandım. En büyüğünü bulmaya çalıştım. Ne olacak? Asal da değil sonuç. yirmi beşe bölünüyor, beşe bölünüyor. Tamam mı? üçe bölünüyor falan. C D'nin de en küçük değerini soruyor. Bunlardan yapılacak en küçük değeri, en küçük rakamları kullanayım. on dört birbirine farklı dediği için ne diyor? Asal olacak ama. Şimdi bakıyorum. Asal olması için sonu bir defa çift olamaz arkadaşlar. Bu üçünü kullanamam. Çift basamaklı asal sayı yok. Zaten asal sayıların çift olanı tek ikidir. Sonu tek rakam olacak. Yani sonu bir olacak. Değil mi? Ya da sonu dokuz olabilir. Ama en küçüğünü istediği için birler basamağına en küçüğü kalsın. kırk bir.
Tamam mı? Tamam. C A B'nin asal, iki basamaklı asal değil. En büyük değeri. Tamam. C D asal sayıdır. Heh. Bunu bulan az daha kaçırıyorduk, görüyor musun? Bak. Sonu dokuz olacak ya. biri yazabiliyorsun, en küçük değer on dokuz asaldır. Toplamlarını soruyor. Ee, on dört elde var bir. doksan dört aranılan cevap olur. on iki Denizli. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.